Sizi beton tablasından üstünüze gelecek malzemeden koruyucu bir malzemenin yanına çökmeniz gerekiyor. Asla ve kata. Bakın sarsıntı olduğunda ne yapacaksınız? Kaçmayacaksınız. Soğukkanlılığınızı koruyup evde daha önceden tespit ettiğiniz güvenli alanlara kendinizi saklayın. Ha diyorsun ki ben depremi asansörde yakalandım. Yakalanabilirsin, asansörler güvenli yerlerdir arkadaşlar. Yani sarsıntı bittikten sonra depremde aşağı inmek tehlikelidir. Ama deprem esnasında asansörde yakalanmak eğer halat kopması durumu olmazsa kolay kolay Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Ama ya halat koparsa? O da bir risk var. Asla girmeyeceksin. Bunu panik yapmanıza gerek yok. Ne kadar soğukkanlı olursanız, bu konuştuklarımızı ne kadar uygularsanız hayatta kalma başarınız o kadar önemli olur. Sonra ikinci depremde ne oldu? Birçok insan enkaz altında kaldı. Sadece üşüdükleri için eve girdiklerinden dolayı. Biz genelde davet geldiği durumda 7'den 70'e herkese eğitime gidiyoruz. Bugün meslek edindirme kurslarımızda lise öğrencilerine bugün afet farkındalık eğitimi verdik. Olası bir afet durumunda, afet öncesi, afet sırası, afet sonrasında yapacakları doğru davranış biçimlerinin neler olduğunu biraz sohbet ortamında, biraz böyle abi kardeş ilişkisi şeklinde anlatmaya çalıştık. Devletimiz birçok konuda afete hazırlık yapıyor. Belediyemiz de yine birçok konuda yine afete hazırlıklarımızı yapıyor. Kentsel dönüşüm olsun, arama kurtarma ekiplerinin yetiştirilmesi olsun. Ama burada en önemli ayak vatandaşımızın doğru bilinçlenmesi. Çünkü vatandaşımız ne kadar doğru bilinçlenir, doğru hareketler yaparsa olası bir deprem durumunda o kadar daha güçlü oluruz, daha etkin hareket etmiş oluruz ve afet risklerinden daha çabuk kurtulmuş oluruz. Yani onun için vatandaşımızın eğitilmesi, bu konuda bilgi sahibi olması ve hazırlık yapması aslında her şeyden daha önemli. Onun için biz bu eğitime önem veriyoruz ve vatandaşlarımıza 7'den 70'e davet edilen her yere gidiyoruz. Bu bizim için önemli çünkü.
Hocamız geldi, bize depremle alakalı yapmamız gerekenleri öğretti. Bunların da yararlı olduğunu düşünüyorum. Bir dahakinde de bunları uygulayacağımdan eminim.
Hocamız geldi bize depremle alakalı yapmamız gerekenleri öğretti. Çök kapan bekle, ondan sonra ailemizle beraber plan yapmayı, toplanma yeri falan ayarlamayı. Deprem çantası yapmayı öğretti bize, neler koyacağımızı, kendimizi şey yapacak kadar, doyurmayacak kadar, kan şekerimizi düzenleyecek kadar. Ya bizim için çok iyi oldu. Ya bilgilendik bayağı. Ailemle beraber planlar kuracağız. Dolapları sabitlememiz gerektiğini falan öğrendik. Bence gerekiyor, herkesin öğrenmesi gerekiyor.
Evet.
Biz uzaktayız diyelim, ne yapacağız?
Uzaktayız derken yani evinin yakınında mı olmadığını düşünüyorsun yoksa bulunduğun yerden uzakta mısın?
Evet, yok. Bu...
Mesela toplanma alanı evinin hemen yanındadır mutlaka.
Yok hocam, biz iş yerindeyiz diyelim mesela.
Tamam işte çocuklar ne yapacağız? Bakın burayı iş yeriniz olarak düşünün. Bir deprem olduğu zaman okul sizi nereye boşaltacak? İlk etapta buraya en yakın olan güvenli alan toplanma alanı sizi nakledecek. Burada hemen yan taraftaki işiniz belki bir gün sürer, belki 3 saat sürer, belki 5 saat sürer. Olacak trafiğe duruma göre. Ama kesinlikle sizin öncesinde belirlediğiniz toplanma... Bu dediklerimizi yapmadıkları için işte koşuşturma, kaçıştırma yüzünden insanlar tabloların, beton blokların altında kaldı. Bu tek başına değil arkadaşlar. Bakın biz bunu insan bazen kendi canından geçer ama sevdiklerinin canından geçemez. Onun için bakın bu işin şakası yok.